İyi ki mayolarımızı giyip gelmişiz, yoksa pişerdik bu sıcakta.
İstersen benim çantamda güneş kremi var, gidip getirebilirim.
Aa, çok iyi olur.
Evet, aksesuarlar da geldi. Ben şu sahile bakıp geliyorum bir çekim için.
Ceyda Hanım, ben de şurayı bir toparlayayım.
Volkan,
Heh.
yardım eder misin?
Hoş bulduk.
Bu arada senden güneş kremi sürmeni istemememin tek sebebi var.
Benim aklıma başka alternatifler de geliyor.
Aklına hiçbir şey gelmesin, ben söyleyeyim. Sadece güneş kremi sürmeni istiyorum. Yani altında başka bir niyet yok. Sonra beklentiler olmasın, kırgınlıklar yaşanmasın.
<laughs> Goncacığım oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok şükür işler kesat değil.
Hı.
Yani öyle her gördüğümüze düşüyoruz gibi algılandıysa yanılıyorsun.
İyi. O zaman iyi anlaşacağız seninle.
Aha.
Şöyle şu tarafa doğru sürer misin?
Aşağı. Sürüyorum.
Oh. Hayat size güzel. Helal be.